Merhaba korku olayı takipçileri. Bu tarz hikayelerin gelmesi için kanalıma abone olarak bana destek olmayı ve gelen hikayelerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Sizin de seslendirmemi istediğiniz paranormal olaylarınız varsa bana Instagram veya mail yolu ile gönderebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi dinlemeler. Ailemle İstanbul'un eski semtlerinden birinde yaşıyorduk. Ben, annem, babam ve küçük kardeşim. Annem ev hanımı, babam inşaat işinde çalışıyordu. Kardeşim ise liseye gidiyordu. Bense bir oto kiralama şirketinde çalışıyordum. Adım Kadir, 26 yaşındayım. Uzun zamandır annem beni evlendirmeye çalışıyor. Sürekli sana şu kızı buldum, senin yok mu kız arkadaşın gibi laflarla beni bunaltıyor. Neyse, günler böyle devam ede dursun. Bir gün bizim oturduğumuz binaya bir aile taşındı. Bizim bina 4 katlı. Her katta 2 daire var. Tek boş olan daire de bizim karşımızdaki evdi. O gün eve yerleştiler. Bu ailenin daha önceden eve gelip baktıklarını gören olmamış. Annem sürekli evde. Gelip baksalardı annem mutlaka görürdü. Neyse, evlerine yerleştiler. Biz evde yokken annem gidip tanışmış karşı komşuyla. Bir anne, iki de kızı oturuyorlarmış. Kadının kocası yurt dışında çalışıyormuş. Kızlarından büyük olanı benden 2 yaş küçüktü. Adı Damla'ydı. Karşı komşumuz biz evdeyken hiç gelmezdi bize. Ben bir seferinde hastalanmıştım. Bir hafta evden çıkamadım. Anca o zaman tanışabildim onlarla. Damla'yla az da olsa sohbetim olmuştu. Bir gün annem, "Oğlum sana Damla'yı isteyelim mi?" diye sormuştu. Ben o an istemediğimi söyledim. Ama aslında istemediğimi söylediğime de pişman olmuştum. Güzel bir kızdı. Hem çok da düzgün karakterli birine benziyordu. Bir gün bizim semtten uzakta bir yere gitmiştim. İş dolayısıyla patron göndermişti. Gittiğim yerde epey bir yorulmuştum. Bir kafenin dışarıdaki masalarından birine oturdum. O sıra baktım ki Damla karşıdan geliyor. Ne yapacağımı şaşırdım. Selam versem mi, vermesem mi bilemedim. En iyisi selam vermek deyip ayağa kalktım. Ayağa kalkmamla göz göze geldik. Selamlaştıktan sonra masama davet ettim. Ama oturmak istemedi. Neden istemedi bilmem. Acelesinin olduğunu söyledi. Eski oturdukları mahalleden arkadaşlarıyla buluşacakmış. Ama ayaküstü bir 3-4 dakika sohbet ettik. Sonlara doğru biraz açıldı ama dediğim gibi pek durmadı. Damla gittikten sonra aklım onda kaldı. Acaba anneme gidip kararımı değiştirdiğimi söylesem mi diye düşündüm.
Tabii ki söyleyemedim. Utangaçlıktan mıdır bilmem. Söyleyemedim işte. Aradan birkaç gün geçti ki Damla ile aynı anda apartmana girdik. Yukarı beraber çıktık. O gün ben Damla'ya iyice ısındım. Eve girdiğimde içim içime sığmıyordu. Günler böyle Damla'yı düşünmekle geçiyordu. Aradan birkaç hafta geçti ki bir gün gene Damla'yı apartmanda gördüm. Sohbet ederken acaba telefon numarasını istesem mi diye aklımdan geçirdim. O an öyle bir haldeydim ki anlatamam. Bunun düşüncesi bile elimi ayağımı birbirine dolamıştı. Bütün cesaretimi toplayıp telefon numaranı verir misin diye sordum. O an ortamı bir sessizlik kapladı. Aradan 5-10 saniye geçti ki olur dedi. Tabii ben ne diyecek diye beklerken kalbim yerinden çıkacak gibi oluyordu. Neyse, telefon numarasını aldım. Artık telefondan konuşuyorduk. Bir gün apartmana girdiğimde Damla'nın annesiyle karşılaştım. Ben yukarı çıkarken annesi de aşağı iniyordu. Bana öyle bir baktı ki selam vermeye cesaret edemedim. Yanımdan geçip arkamda kaldığı esnada ben acaba her şeyi öğrendi mi diye aklımdan geçirirken bana bakmadan kızımdan uzak dur dedi. Ben dönüp bakmaya bile cesaret edemedim. Cevap dahi vermedim. Hemen eve çıkıp Damla'ya mesaj attım. Annen her şeyi öğrenmiş. Neden söyledin diye sordum. Ben söylemedim dedi. İyi de nasıl öğrendi peki? Yoksa kardeşine söyledin de o mu gidip söyledi diye sordum. Hayır, kimseye söylemedim dedi. Ben o an artık olan oldu dedim. En iyisi gidip anneme söyleyeyim de gidip kızı istesin diye düşündüm. Ama dilim varmadı söylemeye. İşte o günün gecesi garip garip olaylar oldu. Gece annem gelip beni uyandırdı. Ben uyandığımda kan ter içinde kalmıştım. Annem beni sakinleştirdikten sonra benim odadan balkona geçti. Bu saatte ne işi vardı annemin balkonda bir anlam veremedim. Kapıyı da açık bırakmıştı. Terli olduğumdan anneme seslendim. Anne, şu kapıyı kapat, üşüyorum diye seslendim ki annem balkondan değil de odanın kapısından geldi. Ben şok oldum. Anne, sen ne zaman balkondan çıktın da önümden geçip gittin? Hadi gittin, neden kapıyı kapatmadın diye anneme sitem ettim. Annem sanki uykusundan yeni kalkmış gibiydi. Oğlum, sen rüya mı gördün? Ne kapısı ne balkonu diye sordu. Anne, sen beni uyandırdın ya biraz önce. Hatta bana su getirdin. Bak bardak elimde diyerek elimdeki bardağı gösterdim anneme. Annem korkmuşa benziyordu. Hemen gelip bana sarıldı. Dualar etmeye başladı. Hemen gidip balkona baktı. Kimseler yoktu. Sonra kapıyı kapattı. Yanımda bekledi. Ben uyuyana kadar başımdan ayrılmadı.
Sabah kalktığımda annem yoktu. Kalkıp işe gittim. O gün akşama kadar gece olanları düşündüm. Gördüklerim gerçekti. Hadi her şey rüya olsa bile elimde bardak vardı. Kim vermişti o bardağı bana? Akşam oldu. Eve giderken Damla'ya yazdım. Olanları anlattım. O da anlattıklarımdan korktu. O an nedense biraz soğuk davrandı. Ben bir şey mi var diye sordum. Ama bir şeyin olmadığını söyledi. Bu sefer de Damla'nın bu halleri canımı sıkmıştı. Ne yapacağım diye düşündüm eve gidene kadar. Eve gittim. Gece olanları bu sefer babama da anlattık. Babam çok şaşırdı. Oğlum emin misin dedi. Evet baba eminim dedim. Sonra neyin nesidir diye aramızda konuşmaya başladık. Derken uyku saati geldi. Hepimiz odalarımıza geçtik. Gece annemin çığlıklarıyla uyandık. Bir kalktım ki yanık kokusu gelmeye başladı burnuma. Hemen odamdan çıkıp etrafa baktım. Annem ve babam mutfaktalardı. Mutfağa girdim ki ne göreyim. Mutfağın perdesi tutuşmuş. Annem yetişmese ev yanacaktı. Kardeşim ise odasından bile çıkmamıştı. Söndürdük ama öyle panik olmuştuk ki uyku adına bir şey kalmamıştı bizde. Annem bana ve babama hadi yatın siz, sabah işe gideceksiniz. Benim uykum gelene kadar ben mutfakta oturacağım dedi. Babam ve ben uyumak için odalarımıza çekildik. Her zamanki gibi erkenden kalktık. Annem kahvaltı hazırlamıştı. Annemin uykusuz kaldığı gözlerinden belli oluyordu. Kahvaltımızı yapıp babam ile birlikte evden çıktık. O gün o kadar dalgındım ki anlatamam. Patron halimi görünce neyin var diye sordu. Ben de son iki gecedir başımıza gelenleri anlattım. Patron çok şaşırdı anlattıklarıma. Onu da bir düşüncedir aldı. Sonra bana dönüp bak Kadir, bu anlattıkların benim aklıma cinleri getirdi. Ben bu konularda çok fazla hikaye okudum. Cinlerin başka insanların kılığına girdiklerini, hatta yangın bile çıkarabildiklerini daha önceden defalarca okumuştum, dedi. Patronun söylediklerini duyunca içim ürperdi. Biraz bekledikten sonra peki abi ne yapabilirim diye sordum. Bu işten anlayan birini bulman şart dedi. Nereden bulacağım ki abi? Benim bu konuda bilgili olan bir tanıdığım yok dedim. Valla benim de yok ama bir araştırırız. Belki bu işi bilen birini bulabiliriz dedi. Çok sağ ol abi, eksik olma dedim. O gün öyle geçti gitti. Akşam eve gittim. Her zamanki gibi yemek, sohbet, şu bu derken uyku vakti geldi. Annem gündüz uyuduğundan uyumayacağını söyledi. Aslında ben annemin neden uyumadığını anladım.
Bir şey olacak korkusuyla uyumayacaktı. Gece bir şey olmadı. Bizler uyuduk. Sabah kendi kendime kalktım. Salona gittim ki annem kanepede uyumuştu. Annemi ben uyandırdım. Annem, "Oğlum uyumayacaktım ama nasıl olduysa içim geçmiş," dedi. Sonra biz işe gidip geldik ki bizim karşı dairenin taşındığını öğrendim. Beynimden vurulmuşa dönmüştüm. Anneme olanları sordum. Annem, "Oğlum ne oldu bilmiyorum. Siz işe gittikten 2 saat sonra bir araba geldi. Bütün eşyaları yükleyip gittiler. Damla'nın annesi gelip vedalaştı. Helallik isteyip ayrıldılar," dedi. Ben hemen içeri geçip Damla'ya mesaj attım. Bir mesaj daha attım ama cevap gelmedi. Dayanamayıp aradım ki telefonu kapalıydı. İşte böyle günlerce aradım Damla'yı ama bir türlü ulaşamadım. Artık umudumu kesmiştim. Aradan aylar geçti. Tahmini 7-8 ay olmuştu Damla'yı görmeyeli. Geceleri olan gariplikler de son bulmuştu. Zaten 2 gece olmuştu. Dedim ya, Damla'yı görmeyeli 7-8 ay olmuştu. Bir gün karşıya geçmiştim. Yani Anadolu yakasına. Sahilde yürürken Damla'yı ve kardeşini gördüm. Dayanamayıp yanlarına gittim. Beni görünce Damla'nın gözleri doldu. Tabii onu öyle görünce ben de bir kötü oldum. Biraz konuştuk ve neden gittiklerini sordum. Sonra başladı anlatmaya. Ben aramızdaki her şeyi anneme anlattım. Ama annem şiddetle karşı çıktı. Nasıl söylesem, annem yıllardır büyü işleriyle uğraşıyor. Babam defalarca uyardı annemi, yapma etme diye. En sonunda halamların huzurunu da kaçırınca babam bizi bırakıp gitti. Annem de bu büyüdür, faldır, bu işlerle iyice ilgilenmeye başladı. Hatta para bile kazanıyor bu işten. Annem aramızdaki ilişkinin ciddiyetini anlayınca taşınmak istedi. Ama ben gitmek istemediğimi söyledim. Benim kararlı olduğumu görünce size onları musallat etti. Sonra da bana ya buradan taşınırız ya da onların huzuru kalmaz diyerek beni tehdit etti. Ben de mecbur kabul ettim dedi. Sonra da ağlamaya başladı. Bir süre daha konuştuktan sonra oradan ayrıldılar. Tam unutmaya başlamışken bir kez daha aklıma girmişti. Ben de eve döndüm. Hem kendi halime hem de Damla'ya üzülmekten başka bir şey gelmiyordu elimden.